İbrahim Karagül. O namaz Gazze'de de kılınır. 1917'nin intikamı da alınır. Bu sapıklar Türkiye'yi tehdit etmeye başladı. Artık her adım İsrail'i vurmalı. Kavimlerin helakının da ötesi bu. Açık saldırı kaçınılmaza yaklaştı. Emevi Camii'nde Cuma namazı söyleminden son derece rahatsız olanlar, uzun süre bununla alay edenler, Suriye'nin değişimi yerine Türkiye'nin parçalanmasını öne çıkaranlar büyük şok yaşadı. Suriye yönetimi değişti. Rusya çekildi. İran yıllarca bütün gücünü harcadığı o etki alanını kaybetti. Şunu öğrendik. Coğrafyaya uzun soluklu bakanlar kazanıyor. Sabırlı ve kararlı olanlar kazanıyor. Yüzlerce yıllık tarihi arkasına alanlar kazanıyor. Milletlerle gönül ortaklığı kuranlar kazanıyor. Halklar, şehirler kazanıyor. Tarih ve coğrafya inşa etmek kabiliyeti olanlar kazanıyor. Konjonktürel rejimler, dayatılmış ideolojiler ve yönetici kadrolar, seçkinci çevreler, milletle arasını açmış yönetimler ve liderler kaybediyor. Tarihin belli bir bölümünde, coğrafyanın belli bir noktasında küresel hükümranlar için rol üstlenenler er ya da geç kaybediyor, yeniliyor, unutuluyor. Bir iz bile bırakamıyor. Bu yüzyılı milletler şekillendirecek. Öyleyse milletler biz iz bile bırakamayanlar için enerjisini tüketmemeli. Batılı ülke ve güçlerin coğrafyada çıkar ve etkisinin bekçiliği dışında varlık sebebi olmayan bütün siyasi kimliğini bu misyondan alan ve yatırımını buna yapan siyasi kadro ve çevreler milletlerimize, ülkelerimize yabancılığın bedelini bir şekilde ödüyor. Ömrü kısa oluyor. Coğrafyamızda Baas rejimleri böyle kaybetti. Irak Baasçılığı, Suriye Baasçılığı böyle tasfiye oldu. Şimdi Kürt Baasçılığı, Türk Baasçılığı tasfiye oluyor. Çünkü İngiltere ve Avrupa'nın 21. yüzyıl için formatladığı bu siyasi kimlik ve azınlık kadrolar asla millet değildi. Asla vatan değildi. Her ne kadar vatanseverlik ve devletçilik ilkesini öne çıkarsalar da bütün varoluşları önce İngiltere'nin 1950'lerden sonra Amerika'nın coğrafyadaki varlığını güçlendirmeye ayarlıydı. Artık şehirler kazanacak, ülkeler kazanacak, milletler kazanacak, Batı bu geçişi yönetmeyi elbette deneyecek, elbette bunu da fırsata çevirmeyi deneyecek. Bunun için krizler çıkaracak, öneriler sunacak, formüller geliştirecek ama Batı artık son 200 yıllık gücünü kaybetti.
Başka aktörler onlarla rekabete başladı ve bu rekabet son 500 yıldır ilk kez oluyor. Öyleyse onlar ne yaparsa yapsınlar, bu geçiş dönemi atlatılacak ve bu dönem batılı emanetçi düzen ve siyasi kadrolar için yeni roller, yeni misyonlar aramayla geçecek. Ama artık bu arayışlar sonuç vermeyecek. O namaz Gazze'de de kılınacak. 1917'nin rövanşı mutlaka alınacak. Emevi Camii'nde Cuma namazı söylemiyle alay edenler, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Cuma günü söylediği şu cümleyi de hafife alacak. Gazze'li kardeşlerimizle birbirimize sarılacak, kucaklaşacak, o kutlu gün geldiğinde biz de orada olacağız. Omuz omuza şükür namazı kılacağız. Suriye'de olduğu gibi Gazze'de de zulmün sona erdiğini göreceğiz. Bu sözü hafife alanlar, sulandıranlar büyük hayal kırıklığı yaşayacak. Zamanın ruhunu kaybetmiş, tarihin yanlış sayfalarına sapmış, unutulan sayfalara not edilmiş olacak. Gazze sadece Gazze değildir. 1917'de bizim için neyse bugün de odur. Daha fazlasıdır. 1917'nin rövanşı alınmayacak mı sanıyorsunuz? Siyasi ve askeri tarih bu hesaplaşmaların tarihidir. O gün İngilizler vardı, bugün İsrail var. İşgalciler değişir ama biz hep buradayız. Artık soykırımın, açlıktan ölümlerin, milletleri helak eden zulüm örneklerinin çok daha ötesinde olduğunu biliyoruz. İsrail'in varlığının semavi kitaplarda bahsedilen, helak edilen kavimlerin taşkınlığının bile ötesine geçtiğini, bütün insan sınırlarını aştığını biliyoruz. Birçok insan, inanan insanlar ilahi müdahalenin ne zaman geleceğini sorgular hale geldi. Yeryüzü, bütün milletler bu kadar kötülüğe nasıl sabrediyor, nasıl müdahale etmiyor, inanılır gibi değil. Öyleyse bu bir kolektif soykırım halini almıyor mu? Devletleri kilitlediler ama milletleri kilitleyemezler. Devletleri Amerikan gücünü kullanarak kilitlediler ama özgür insanları, milletleri kilitleyemezler. Böyle devam ederse İsrail soykırımlarına duyulan öfke küresel bir patlamaya yol açabilir. Batı başkentlerinde, şehirlerinde gözlediğimiz kitlesel reaksiyon, siyasi bir muhalefet modeline dönüşebilir. Devletlerin sustuğu yerde milletler vicdanlarıyla harekete geçebilir. Çünkü yaşananların siyasetle, klasik çatışma halleriyle zerre alakası yok. Topyekün bir imha harekatı var. İnsan ırkının tahammülünü zorlayan öldürme yöntemleri var.
Yoldan çıkmış sapkın bir toplumun doğrudan insan ırkına yönelik hastalıklı saldırıları var. Bu kötülüğün dünya genelinde yayılması endişesi var. Hal böyleyken İsrailli yöneticilerin bütün coğrafyaya yönelik tehditleri akıl almaz biçimde devam ediyor. Bu alçaklar kötülükleriyle yüzleşme yerine coğrafyadaki her ülkeyi tehdit ediyor. Türkiye'yi tehdit ediyor. Medya üzerinden verilen mesajlarda Türkiye'nin öncelikli tehdit olduğu Suriye'de askeri varlık oluşturmasına izin verilmeyeceği, Türkiye'ye ait hedeflerin vurulabileceği bile söyleniyor. Korkuyorlar ve daha çok korkacaklar. Konuşturulan bir gazeteci, Türkiye Birleşik Devletleri'ne izin vermeyeceğiz, Türkiye Birleşik Devletleri'ne katılmayı düşünenler daha katılmadan yok edilecek diyebiliyor. Türkiye'nin Suriye, Lübnan, Filistin, Irak ve bölge genelinde oluşturmaya çalıştığı güç ve refah havzasını doğrudan hedef alıyorlar. Türkiye böyle hesaplar yapıyorsa Türkiye'yi de vururuz diyorlar açık açık. Türkiye ile Suriye arasında imzalanması beklenen bu ülkede 3 askeri üs kurmayı içeren savunma anlaşmasının doğrudan İsrail'i tehdit ediyor oluşunun korkularını yaşıyorlar. Daha çok korkacaklar. Sadece bu değil, Türkiye'nin bu aşamadan sonra atacağı bölgesel nitelikli adımların tamamı İsrail tehdidini ortadan kaldırmaya dönük olacaktır. Yüzyıllardır imparatorluklar yöneten bir siyasi genetiğin attığı her adımın anlamını ve değerini ne kadar doğru hesaplayabildiğini tartışacak değiliz. İsrail'in nasıl bir tehdit oluşturduğunu artık tartışacak değiliz. İsrail tehdidini ortadan kaldırmadan bu coğrafyada ortak hiçbir alan olmayacağını, asla barış olmayacağını tartışacak değiliz. İsrail'in Türkiye için birinci tehdit olduğunu, yıllardır terör üzerinden Türkiye ile savaştığını bir kez daha tartışacak değiliz. Sloganımız bundan sonra şu olacak: İsrail, Türkiye önünde diz çökene kadar baskı zorlama devam edecek. Bu gerekirse doğrudan saldırıya dönüşecektir. Tahdit açıktır, tanım nettir, gelecek ortadadır. Hesaplaşma açıktır ve kaçınılmazdır. Milletler, sırtını milletlere dayayanlar yine kazanacak. İsrail haritası sorgulanacaktır ve bu bedel mutlaka ödetilecektir. Tarih işte bunu yazacak. Tarih dönüşünün en çarpıcı hali, İsrail'in varlığının sona ermesiyle kendini gösterecektir. Ayasofya'da oldu, Şam'da oldu, Gazze'de neden olmayacakmış? İbrahim Karagül, Yeni Şafak.
İbrahim Karagül, akıl tutulması değil, bu bir insan tutulmasıdır. Akdeniz'in alev alev yandığını göreceğiz. 21. yüzyılda helak olacak toplum İsrailliler olacak. Bir yıl önce soykırımla öldürülen çocukların günlük istatistiğini tutuyorduk. Bu yıl açlıkla öldürülen çocukların günlük istatistiğini tutuyoruz. İnsan tarihinin en korkunç örneklerini sessizce, çaresizce, öfkesizce izlemeye mahkum edildik. Bu bir akıl tutulması değil, bu bir insan tutulmasıdır. Bu yarının dünyasında yaşanacakların korkunç örneklerin normalleştirilmesidir. İşte bu yüzden feryat ediyoruz. Gazze'deki barbarlık dünyaya yayılıp arşa yükseldi. Ama meselemizin sadece Gazze olduğunu sananlar büyük yanlışa düştüklerini çok geçmeden anlayacak ve derin bir hayal kırıklığı yaşayacak. Yarın elindeki nükleer silahı bile kullanacağı apaçık olan bir devlete, bir topluma bu kadar tahammül, İran'dan Kızıldeniz'e, Anadolu'dan Basra Körfezi'ne bütün coğrafyayı ateşe atmak, bütün coğrafyanın yarınını yok etmek anlamına gelecek. Gazze ile bitmeyecek. İnanın, coğrafyanın tamamında, dünyanın büyük bölümünde benzer vahşilikler sahnelenecek, inanın. Eğer durdurmazsak, Hazreti Adem'den bu yana insan ırkının tamamen kontrolden çıkmasıyla sonuçlanacak o kapılar ardına kadar açılacak, inanın. Türkiye İsrail'i vurmalı, yüreklerdeki ateşi Akdeniz kıyılarına taşıyacağız. Türkiye İsrail'i vurmalı başlığıyla geçtiğimiz hafta yazdığım yazı bugünü değil yarını anlatıyordu. Yarının coğrafyasını, yarının Anadolu'sunu, yarının dünyasını anlatıyordu. Bazılarında büyük tedirginlik uyandırsa da bazılarında yüreklerin sesi oldu. Yüreklerin sesini güçlendirip tedirgin olanların korkusunu artırmak için elimizden geleni yapacağız. Kelimeleri kurşuna, öfkeyi fırtınaya dönüştürüp yüreklerdeki ateşi Akdeniz kıyılarına salacağız. Bir gün mutlaka Akdeniz'in alev alev yandığını da görecek bu dünya. Gelecek beklentilerini yok edip insan tarihinin bu korkunç vahşetine dur diyeceğiz. Bir toplumun bütün insanlığı tehdit etmesine, ilahi olana böylesine savaş açmasına, yeryüzünün en saf insanlarını yok etmesine artık tahammül etmeyeceğiz. Bunun kendi yok oluşlarını hazırladığını mutlak göreceklerdir. İnsanlık tarihi, helak olmuş toplumların tarihidir.
Azgınlaşmış devletlerin tarihidir. Tanrı'yla rekabete giren güç sahiplerinin çöküşlerinin tarihidir. Akdeniz çevresi ilahi dinlerle yoldan çıkmış toplulukların hesaplaşma tarihidir. İyi ile kötünün büyük savaşlarının tarihidir. Eğer 21. yüzyılda helak olacak bir toplum varsa o İsrailliler olacaktır ve bu ilahi emir coğrafyada yaşayan milletlerin eliyle gerçekleşecektir. Türkiye İsrail'i vurmalı ve vuracak. Buna mecbur kalacak. Bunu göreceğiz. Öyleyse yarının cümlelerini şimdiden kurmamızı kimse yadırgamasın. 1000 yıldır coğrafya formatlayan bu millet bunu yapacak. Göreceğiz. Türkiye bugün her alanda kötülükle mücadelesine devam eder. Zamanı geldiğinde son noktayı koymayı bilecektir. Bizim İsrail'le görülecek çok büyük hesabımız var ve bu bedel ödetilecek. Bizim onlarla başka bir hesabımız daha var. Koca İmparatorluğu Osmanlı'yı onlar çökertti. Coğrafyayı onlar paramparça etti. Türkiye Cumhuriyeti'ni on yıllarca onlar rehin aldı. Anadolu insanıyla devleti on yıllarca onlar çatıştırdı. İslam ve değerlerle savaşı onlar formatladı. Silahlı ve siyasi terör örgütleriyle Anadolu'yu onlar kan gölü haline getirdi. Bizim İsrail'le Gazze'nin ötesinde de hesaplaşmamız var ve bu hesaplaşma mutlaka yaşanacak. Bu bedel mutlaka ödetilecek. Bu işin Araplıkla, Semitiklikle, ulus devlet hesaplarıyla alakası yok. Bu bir tarih hesaplaşmasıdır ve bu hesap görülecektir. Bu halde bile Türkiye'nin yarınını bombalayan, Kıbrıs Rum kesimiyle Yunanistan ve adalarda Türkiye'ye karşı cepheler kuran, Amerika ve Avrupa gücünü her yerde Türkiye'nin karşısına diken bu ülkenin neden ve nasıl cezalandırılacağını tarihe bakarak görebilirsiniz. Aynı anda 5 ülkeye saldıran, Türkiye'nin bütün ortaklarını vuran İsrail'in nasıl bir gazapla yüzleşeceğini coğrafyanın 1000 yıllık tarihi herkese anlatmalı. Doğu Roma'yı haritadan silen, Haçlı seferlerini Anadolu'ya gömen bir milletin son Haçlı saldırısı olan 1. Dünya Savaşı'nın rövanşını almaz mı sanıyorsunuz? 100 yıllık yıkımı ve trajediyi unuttu mu sanıyorsunuz? Anadolu'ya saldırıyı bekler mi sanıyorsunuz? Yeni Haçlı seferleri organize etmek için harekete geçen İsrail garnizonunu haritadan silmez mi sanıyorsunuz? Bunu yapmak için İsrail'in Anadolu'ya saldırısını bekler mi sanıyorsunuz? Bugünün yılışık cümleleri sizi kandırmasın, uyutmasın, bu siyasi genetiği size unutturmasın.
Yılışık cümlelerle tarih yapılmaz, coğrafya inşa edilmez, ülke ayakta tutulmaz. Büyük imparatorluklar kuran bu siyasi genetiğin en önemli özelliği, yeri ve zamanı kendine göre ayarlayarak zamanında müdahale etmeyi bilmesidir. Ve zorunlu olan müdahaleyi geciktirmemesi, ihmal etmemesidir. Bugünün değil, yarının müdahalelerini yapmayı bilmesidir. Bu koca tarih böyle böyle inşa edilmiştir. 50 yıldır Türkiye'ye karşı içeriden savaş yürütüyorlar. 1980'lerde PKK bu amaçla kuruldu. 40 yıl önce FETÖ bu amaçla kuruldu. O tarihlerde PKK ve FETÖ kurulmayıp bu geçtiğimiz hafta İDEF'te gördüğümüz atılımlar başlasaydı, böyle bir coğrafya, böyle bir eziklik yaşanmayacaktı. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin iktidar alanı, imtiyazlıların elinden çıkıp milletin eline geçmeye başlamasıyla bu saldırılar daha da kanlı hale geldi. Bugün Gazze'de soykırım yapıp Türkiye'yi ve ortaklarını tehdit edenler işte bu içeriden saldırıları organize eden yapılardı. Hala saldırıyorlar. Bizim bu savaşı anlamadığımızı mı sanıyorlar? Bu saldırıların adreslerini, patronlarını tanımadığımızı mı sanıyorlar? Bir adım sonrasında neler planladıklarını bilmediğimizi mi sanıyorlar? Akdeniz'in alev aldığını göreceğiz. Artık ricacı olma, sulh adı altında ezikliğe mahkum olma dönemi bitti. Anlayışlı devlet diye pazarlanan tepkisizlik dönemi bitti. Savunma dönemi bitti. Bütün bunlar 20. yüzyıl alışkanlıklarıydı. O tarih çoktan bitti. Türkiye'nin içeride ve bölgede yaşadığı krizlerin, ödediği bedellerin, karşı karşıya bulunduğu tehditlerin tamamının arkasında İsrailliler var. Bu istisnasız böyledir. Her birini masaya yatırın, ipin ucu onlara çıkacaktır. Öyleyse artık sabır dönemi de bitti. Belki erken konuşanlardanım ama Türkiye İsrail'i vurmak zorunda kalacak. Gazze için, coğrafya için, Anadolu için buna mecbur kalacak. Coğrafyayı ve tarihi kendi havzasına çekecek. Akdeniz'in alev alev yandığını mutlaka göreceğiz. İbrahim Karagül, Yeni Şafak.